Bir kelimenin dünyayı değiştirebileceğini düşünebilir misiniz? Ya bir duygunun yalnızca bedeninizi değil, fiziksel gerçekliğin kendisini şekillendirebileceğini? Masaru Emoto sıradan bir adamdı. Bilim insanı değildi. Nobel ödüllü bir araştırmacı da. Ama bir su damlasıyla insan bilinci ve gerçeklik arasındaki ilişkiyi sorgulatan bir deney yaptı. 1994'te suyun moleküler yapısını değiştirerek ona maruz kalan düşünceleri ve duyguları yansıttığını iddia etti. Onun çalışmaları bilim dünyasında tartışma yarattı ama hikayesi sadece bilimle değil, inançla da ilgili. Masaru Emoto 1943 yılında Japonya'nın Yokohama şehrinde doğdu. Eğitim hayatı bilimden uzaktı. Yokohama Belediye Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler okudu ve iş dünyasına yöneldi. Ancak hayatındaki tatminsizlik onu bambaşka bir yola yönlendirdi. 1980'lerde alternatif tıp ve enerji terapisi üzerine çalışmalara başladı. Bu süreçte suyun moleküler yapısı ve enerjiyi taşıma kapasitesi üzerine araştırmalar yapan bir grup bilim insanıyla tanıştı. Emoto, suyun fiziksel ve enerjik bir bağ kurduğunu hissetti. Ama bunu nasıl kanıtlayacaktı? Bu sorunun peşine düştü ve dünyayı dolaşarak su örnekleri toplamaya başladı. Her şey suyla başlamıştı ama onun hikayesi çok daha fazlasıyla ilgiliydi. 1994'te Emoto'nun deney süreci başladı. Dağ nehirlerinden, göllerden, musluk suyundan ve şişelenmiş sulardan topladığı örnekleri dondurdu. Ama deneyin asıl sırrı bu sulara kelimeler, müzik ve düşüncelerle konuşmaktı. Örneğin bir şişeye sevgi yazdı, bir diğerine nefret. Bazılarına klasik müzik çaldı, bazılarına ise agresif ve sert melodiler. Sonra bu suları dondurdu ve kristallerine baktı. Sonuçlar mı? Göz kamaştırıcıydı. Sevgi kelimesine maruz kalan su, simetrik ve hayranlık uyandıran kristaller oluşturdu. Ama nefret tamamen bozuk ve çirkin yapılara dönüştü. Bu deneyler yalnızca kelimelerle sınırlı değildi. Emoto meditasyon yaparak ve düşüncelerini odaklayarak suyun yapısını etkileyebileceğini de iddia etti. Ve bu bilim insanlarını ikiye böldü.
2004 yılında yayınlanan kitabı Sudaki Gizli Mesajlar dünya çapında yankı uyandırdı. Kimileri onu insan bilinci ve enerjinin gücünü kanıtlayan bir vizyoner olarak gördü. Ama bilim dünyası onlar o kadar da etkilenmedi. Eleştirmenler deneylerin bilimsel kontrol eksikliğinden şikayet etti. Kristallerin seçilmediğini nereden bileceğiz? Sonuçlar neden tekrarlanamıyor? Emoto bu eleştirilere şu şekilde yanıt verdi. Bana inanmıyorsanız kendiniz deneyin. Gerçeğin savunulmaya ihtiyacı yoktur. Kitabı Budist ilahilerden Hristiyan dualarına kadar birçok manevi inanışa modern bir perspektif sundu. Ama asıl soru şuydu. Ya haklıysa? Masaru Emoto bilim dünyasında tartışmalı bir figür olarak kaldı. Ama onun mesajı çok daha basitti. Sözleriniz, düşünceleriniz ve niyetleriniz önemlidir. Bizler %70 sudan oluşuyoruz. Peki ya siz? Hangi kristali yaratacaksınız? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.